Evet arkadaşlar. Son maç. Bugün buz ışıklıyı ya söyleyemiyorum ki o karakterin ismini. Buz ışık yılıyı e, bin kupa yapacağız. Başlayalım. Aga ben bu karakter artık buz ışıklı diyeceğim. Çünkü ışıklı yılı demek çok zor. Yani tek bende mi oluyor bilmiyorum.
Buzz Lightyear to the rescue!
Evet. Kahraman. Ne de Edgar var. Edgar biraz takımı internet çekmiyor.
Mayday, mayday, mayday.
Öldüm.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Biraz sesini.
No! This was not part of the...
Evet. Çok kötü oynuyorum. Tipi.
Buzz Lightyear at your service.
Hemen golümüzü atak hadi.
Turbo boost activate.
Atamadık. Niye atamadık bilmiyorum.
Buzz Lightyear at
Biraz sesli konuşayım da sesim çıksın.
Hey!
Hmm. Hadi at. At ve bu golü. Oğlum ne biçim atıyor? He. Mortis'i patlatmak içinmiş.
Buzz Lightyear to the rescue.
Pas pas. E, gol attı. Atamadı.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ben şöyle uçacağım.
Maximum power.
Easy. At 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 at. Birkaç şans. Tezgah lan bu.
Batteries are fully charged and ready to go.
Aga mal mısınız?
To infinity and beyond. What was I?
Bizi kazandık.
Ve o mu geliyor? Ve bin kupa. on mega kutu açtık. Yani aldık. Niye açtık dedim oğlum.
Go infinity and beyond.
Ve evet. Omega kutu açtık. Ve daha bu ışıklı kas kasmayacağım. Çünkü ultra ultra mega kutu mu da adı? Ya en sonuncusu en sonuncu kutunun adı neydi ya? Ultra mega kutu muydu ya? Öyle bir şeydi. Ben bunu açmayacağım. Şimdi ben bu ışıklı e, üç bin kupa yapamam. Yani omega kutu yeter. Zaten destansı karaktere çıkıyor. Çok iyi. Ve sonunda açtık. Bir de size e, kupa yolundaki şeylerimi göstereyim. Biriktiriyorum böyle. Yani niye biriktiriyorum? Çünkü yeni karakter gelince e, biriktirdiğim şeyleri harcayacağım. Bu Maple karakteri. Dünyanın en bozuk karakteri. Neyse. Videomuz bu kadardı. Bay bay.